Evin üstü hardama, rüzgar vurdu dökülür. Evin üstü hardama, rüzgar vurdu dökülür. Sakın akşama kalma, benim canım sıkılır da yavrum canım sıkılır, benim canım sıkılır. O sista asista, kar mı aldı depeni? O sista asista, kar mı aldı depeni? Arar da bulamazsın da benim gibi seveni, benim gibi seveni de benim gibi seven. Arar da bulamazsın benim gibi seveni, benim gibi seveni. Enden niye çiçeğim, şaşırdım ne diyeceğim? Enden niye çiçeğim, şaşırdım ne diyeceğim? Yeminliyim yeminli, yolumu keseceğim de yolumu keseceğim, yolumu keseceğim. Gel otur yanlarıma, karanlı deli kaner. Otur da yanlarıma, karanlı deli kaner. İkimizin ibalı, kardeşlerini yanar, kardeşlerini yanar da kardeşlerini yanar. İkimizin ibalı, kardeşlerini yanar, kardeşlerini yanar. Oh oh yaşa, hop hop hoppa. Kız bahçenden gül var mı? Gül dibinden yol var mı? Kız bahçenden gül var mı? Gül dibinden yol var mı? Geleceğim yanına, bana güne yer var mı? Bana güne yer var mı da bana güne yer var. Geleceğim yanına, bana güne yer var mı da seveceğim yer var mı?
Değirmen düne düne yüre bağladı yüre. Değirmen düne düne yüre bağladı yüre. Allah seni yaratmış benim kalbime göre. Allah seni yaratmış benim kalbime göre. Değirmene su tuttum, derelerini kuruttum. Ey kız senin yüzünden evim barkımı unuttum. Ah seni diller beni ikili yirmi iki. O yavrumun sözlerini de yüreğime dikildi. O yavrumun sözleri yüreğime dikildi. Ah seni diller beni yarsınım yayım ben. Ah seni diller beni yarsınım yayım. Yer konuşalım gülüm de daha olur ki gelmem. Oh oh. Aha. Irmak kenarında paşa oturdu paşa. Irmak kenarında paşa oturdu paşa. Yarım ismini yazmış. Oturduğumuz taşa yavrum ismini yazmış. Oturduğumuzda otur da yanlarıma. Yaşa gülüm yaşa. Otur da yanlarıma. Yaşa sevgilim yaşa. Aha. Kemençemin üstüne seyrek vurdum pulunu. Kemençemin üstüne seyrek vurdum pulunu. Benden esirgediler bir Allah'ın kulunu. Benden esirgediler bir Allah'ın kulunu. Oy kadırga kadırga, cuma gelmedi mi yavrum senin yalanın daha tükenmedi mi gülüm senin yalanın daha tükenmedi mi kadırganın üstünde baktım anladım ana ikimiz birle gene karışalım ormana kadırga büyük orman görünmü yerli ama senin gibi bayanın da canım yolunda. Oh oh yaşa hop hop hopa. Saatimin göster bir omuzdan omuza, saatimin göster bir omuzdan omuza. Haber kandıramadık, domuz oğlu domuza. Haber kandıramadık, domuz oğlu domuz. Daranmış saçlarını bir yana deste deste var iki tane gülüm. Biri birinden üstte var iki tane gülüm. Biri birinden üst. Aa senden nesine, mitengi yertesine, dolanırım adamın da yola yürünmesine. Oh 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 yaşa! Hopa ha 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 ha!
Horan oynarım horan bakın ayaklarıma. Horan oynarım horan bakın ayaklarıma. Takılayım güzelliğimde elma yanakları. Takılayım güzelliğim elma yanaklarına. Odanın tavanında nereden vururum rende. Odanın tavanında nereden vururum da. Bağlasalar duramam maymunundakine. Bağlasalar duramam maymunundakine. Ay ışığı buranda gel de otur kıranda. Bekle beni sevgiliyim baykuşlar bari. Of yaşa hop hop hoppa. Gün vuruyor vuruyor görenle başladın da. Gün vuruyor vuruyor görenle başladın. Annen seni sevmiyor söyle kardeşler dinle. Sevmiyor annen seni söyle kardeşler dinle. Oh oh yaşa. Evlerinin önünde ben mi bıraktım yap? Evlerinin önünde ben mi bıraktım? Koydum seni kalbime ölsem bırakmayı. Seni koydum kalbime de ölsem bırakmayı. Kuş konuyu konuyu geminin direğinde. Kuş konuyu konuyu geminin direği. Bıraktın gittin beni korkudun yüreğime. Bıraktın gittin beni de korkudun yüreğime. Hopa ha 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 yaşa.
Çaldığım kemençenin var mı sana faydası? Çaldığım kemençenin var mı sana faydası? Ben gülüme çalayım da hoppa hoppa kaynasın. Çalacağım gülüme hoppa hoppa kaynasın. Ha ha ha. Ağaçların deresi taştan akıyor taştan. Ağaçların deresi taştan akıyor. Kız senin güzelliğin akıllalıyım. Yavrum senin güzelliğin akıllalıyım. Kemençemi telledi neyinlidir neyinli. Senin güzelliklerin veren mi diyor benni. Senin güzelliklerin veren mi diyor ben. Kemençemin üstüne hardanma vuracak. Güldün de dedi bana ben senin olacağım. Bana güldü söyledi de ben senin olacağım. Of yaşa hoppa ha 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 ha. Şu ayrılık yeter oldu, gözlerimi de tüter oldu. Vay. Şu ayrılık yeter oldu, gözlerimi de tüter oldu. Vay. Bu dert bana yeter oldu, yeter oldu, yeter oldu, yeter oldu. Şu dert bana yeter oldu, yeter oldu, yeter oldu, yeter oldu.
Mevlam bizi tez yaratmış, dağları mavi boyatmış vay. Mevlam bizi tez yaratmış, dağları yeşil boyatmış vay. Çimenler üstünde koyun bir gün olur, meler olur, meler olur. Çimenler üstünde kuzu bir gün olur, meler olur, meler olur. Şu İstanbul dağlarına, güneş iner bağlarına. Şu İstanbul dağlarına, güneş iner bağlarına vay. Arı konar ballarına, yeter oldu, yeter oldu, yeter oldu. Arı konar ballarına, yeter oldu.